bin dokuz yüz altmış iki yazı. Hollywood'un altın kızı Marilyn Monroe, Los Angeles'taki evinde ölü bulundu. Yatağının yanında boş ilaç şişeleri, elinde bir telefon ahizesi vardı. Resmi rapor, aşırı doz dedi. Ama perde arkasında konuşulanlar çok daha karanlıktı. Birinci iddia. Monroe, Başkan John F. Kennedy ve kardeşi Robert'la ilişkileri yüzünden susturuldu. Bazılarına göre devletin itibarını korumak için bu ölüm dikkatlice planlanmıştı. İkinci iddia, C I A onu bir tehdit olarak görüyordu. Soğuk Savaş'ın ortasında bir Hollywood yıldızı bile istihbarat oyunlarının kurbanı olabilirdi. Üçüncü iddia, doktoru ilaçlarını kasıtlı olarak karıştırdı. Sessiz bir ölüm ama ardında milyonlarca dolarlık bir miras bıraktı. Dördüncü iddia, Monroe güçlü erkekleri ifşa etmeye hazırlanıyordu. Hollywood bunu kaldıramazdı. Ve beşinci iddia, o gece gerçekten ölmedi. Kaçırıldı. Yerine ona benzeyen bir kadın bırakıldı. Gerçek neydi? Yoksa hiçbir zaman bilmememiz mi gerekiyordu? Belki de Marilyn'in ölümü Hollywood'un hiç yazılmayan en karanlık senaryosuydu ve o senaryo hala tamamlanmadı.